Evet arkadaşlar, parfüm aldık. Şimdi aha da parfümlerimiz kardeşimin, benim, Brawl Stars, El Primo, Hello Kitty, Kitty yok. E, Türkçe çevireceğim. Merhaba kedi demek. Şimdi e, açalım bir. E, ilk ben açayım bunu. Şimdi açıyoruz. Biz bunu A V M'de aldık. Hamburger'de yedik. Şimdi bakın çıkacak. Evet. Şimdi bu. Koku da zaten aynı ya. Hep aynı da. Şimdi kardeşiminkini deniyoruz. Dur. Arkadaşlar parfümü bir şey oldu. Dur şimdi. Şunu da bir yaptık mı? Dur. Çıkarttık şimdi bunu. Düz yapacağız. Dur.
Heh. Neyse böyle olsun. Şimdi gözümekine bakıyoruz. Evet, gözümekine böyle. Merhaba kedi. Çilekli. Bakın koklayın. Evet. Belki evde bir koklayın. Tam kokladınız. Evet. Şimdi de boylara bakalım. Ay. Gözüme girdim. Hay. Evet, şimdi bunu koyalım. Kutusu da kutusunu koyalım. Parfümümüz böyle oldu. Şimdi de benimki bitti. Hayır. Öyle değil. Evet. Tamamlandı. Ay. Abone olun. Lütfen, güzel olursa parfüm, parfümü e, kullanırız. Hoşça kalın. Hadi bay bay. E, bu e, yayınladı gönderilerini göstereceğim size. Hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın. El Primo! Dur. Şimdi bak nasıl saldıracak. El Primo!